İçebilir miyiz?
Ne demek?
Ne zaman?
Az önce beğenmiyordun.
Ne zaman içmek istersen
Yeğeninin sesi geliyor. Çevir bakayım kamerayı.
yiyelim mi?
Tamam tamam. Odaya gir, odaya gir, odaya gir. Eşin de orada galiba, odaya gir.
Siz ne- neresi? Türkiye'nin yakın mı?
Ne?
Ne, neredensiniz? Hangi ildensiniz? Nesiniz?
İstanbul Kadıköy.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Neresi? Rıhtım tarafı mı? Moda mı?
Tam o kadar söylemiyorum.
Biz de İzmit'teniz, Kocaeli'den.
Evet evet, yeğenin söyledi.
Yani biz bu işlere fazla şey yapmıyoruz da. Öyle girdik işte sabah sabah.
İyi yaptın. Bak karşına ben çıktım.
Eyvallah ne güzel. Allah gönlüne göre versin. Güzel insansın.
Çok güzelim hem de.
Allah sahibine başlasın.
Kısmet. Bulamadık daha.
Senin gibi güzel bir bayan arama zaten. Ararsan dandikleri karşına çıkar.
Evet.
Seni, seni bulsunlar. Sen arama.
Evet, onlar beni bulsun. Chat duydunuz mu? Bırakın.
Chat mi?
O benim kullandığım bir kelime. Bana özel.
Doğrudur.
Bir öpücük at da gideyim. Yayını kapatacağım.
Tomurcuk, tomurcuk, gözlerin boncuk boncuk, yaşıtım değilsin, sevimli tatlı çocuk.
N- Numarası
Hiç
boş gönderme beni. Bir öpücüğünü alırım.
alış, alışkın olmadığımız şeyler bizim ya.
Ne demek ya? Alıştıracağız artık şimdiden. Bir öpücük alayım.
<laughs>
Bekliyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
İşletmeciyim.
Öyle mi? Herhalde kültürlü bir insana benziyorsun. Biz ilkokul mezunuyuz. Fazla
Ben de ilkokul.
yapma ya.
Evet. Hadi bir öpücük alayım.
Çok zor olmamalı ya.
Nasıl?
Hiç mi öpüşmedin?
Hı.
Tamam, gidiyorum.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Memnun olduk. Vay be. Makarası güzel. Güzel insan. Sen açtın gözlerimi, sen de gördüm. Eyvallah canlar. Ya bunlar ne böyle ya? Kürşat. Makara, makara. Ya fark etmez be abicim. Güzel. Yani işimiz olmaz bizim zaten. Burada herkes bizim kardeşimiz, ablamız, bacımız. Anladın mı? Kötü niyet yok yani. Zaten bizim yükümüzü almışız. Beden yorgun. Belim bükülmüş, kalbim yavaşlamış. Bu saatten sonra yirmi sene evvel olsaydı o zaman oynardık. Değil mi Nazo? Bir at kaç sene koşar? yirmi sene koşar. Başka da koşmaz. Kalbimi mahşere götür istersen, sana duyulacak sevgi yok bende. Yılları su gibi boşa harcadım, uğruna ölecek sevgi yok bende. Zannetme suçunu maziye gömdüm. Zannetme uzakta özleme döndüm. Zamanla içimde sararıp soldum. Uğruna ölecek sevgi yok.
Ayrılık kolay değil evlat. Bir insanı sevip sonra yok saymak, gözlerine bakıp da yabancı gibi susmak.
Fark etmez, istediği yere gitsin. Allah her zaman doğrunun yanındadır. Aleykümselam. Doğru ol. Sıkıntı yok. İsterse bin tane iftira atsınlar. Leke atsınlar. Hiç önemli değil. Herkes kendi yaptığından pişman olur. Değil mi Kürşat? Esra Erol değil. İsterse kime giderse gitsin. Sıkıntı yok. O da zaten bizim gelinimiz sayılır yani. Ya Rabbim sabır.